Yedinci tema: Çocuk Dünyası. Masallarda anlatılan gerçekler. Bazı masallar neredeyse her kültürde vardır. Yüzyıllar ötesinden günümüze taşınmıştır. İlk halleri sözeldi. Büyükler küçüklere masal anlatırdı. Yazılı hale getirildikten sonra masalların korunması ve aktarılması daha kolay oldu. Andersen'in Çirkin Ördek Yavrusu masalını tekrar ele alalım mı? Çoğunuz bu masalı duymuşsunuzdur. Anne ördek yumurtaların üzerine kuluçkaya yatmış. Zamanı gelince ördek yavruları yumurtadan çıkmış fakat büyük yumurta bir türlü çatlamamış. Bir süre sonra büyük yumurta da çatlamış, içinden diğerlerinden farklı renkte bir yavru çıkmış. Herkes onu yadırgamış ve ona Çirkin Ördek Yavrusu adını takmışlar. Çirkin ördek yavrusu o kadar üzülmüş ki yuvasını terk etmiş. Sonra büyümüş ve herkesi kendisine hayran bırakan bir kuğu olmuş. Çevrenizde size benzemediği için yadırganan insanlara rastladınız mı? Ya da kendinizi farklı hissettiğiniz zamanlar oldu mu? İnsanları dış görünüşleriyle değerlendirmek doğru değildir. Kendimize de haksızlık etmeyelim. Büyüyünce değişeceğiz. Üstelik herkesin aynı olduğu bir dünyada yaşamak pek keyifli olmayabilir. Farklılıkları zenginliğimiz olarak görmeye başlarsak, çirkin ördek yavrusu gibi üzülenler de olmaz. Hacer Erar, Eğlenceli Bilim Dergisi.